Sakin olun kızlar, sakin olun. Korkmayın. O bir hayalet falan değil. <laughs> Bir dakika durun. Bu kadın benim babaannem. Sakin olun kızlar. Rol yapmanıza gerek yok. Çekinecek bir şey yok. Nasıl selamlaşıyoruz biliyor musunuz? İşte böyle. Aslında benim ilk kız arkadaşım. Onun gibisi yoktur.
Evet. <laughs> İkiniz de burada kalamazsınız. İyi geceler. Evinize gidin. Karan'ın uyuması gerek, tamam mı Raju?
Evet. Seni seviyorum babaanne. Benimle gelmeliydin babaanne.
Öyle mi?
Evet, stadyum gerçekten muhteşemdi.
Orada neler yaptığını iyi biliyorum.
Görmeliydin.
Bu yüzden bir şey söylemene hiç gerek yok.
Ne demek istiyorsun?
Bahane üretiyor. Maç biteli saatler oldu.
Ah, Rişap benim abim. Dinle. Babaannemin hiçbir şeyi yok. Aa babaanne, üzülmedin değil mi?
Hiç önemli değil.
Buna sevindim. Seni seviyorum babaanne.
Hmm.
Biliyor musun?
Hmm.
Çok harika görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Aa, abi, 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 kulağımı bırak.
Kriket antrenmanın var. Hemen yat. Babaanne, sen git yat.
Hı.
Ben ilgilenirim.
Raju.
Yürü.
Ah, abi, bence sen de maça gelmeliydin.
Sen yine ne yaptın? Ayakta duracak halin yok.
Ya hayır, benim bu halimin sebebi çok daha başka bir şey.
Demek istediğini anladım. Kızlar.
Evet, tanrım. Ah.
Karan. Tam sana göre bir şey. Gidelim mi?
Seni seviyorum abi.
Beni kandıracağını mı sanıyorsun? Yarın sabah antrenmanın var ve koç seni tam vaktinde göndermemi istedi. Alarmı kuruyorum Karan.
Ne, nasıl?
Ne?
Anlamadım. Yok hayır. Demek istediğim seni niye aradığını merak ettim.
Doğrusu buydu. Sabah erken uyanman için sana bir ilaç vereceğim. Tamam mı? Hadi durma.
Hayır, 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 dinle abi, lütfen beni dinle.
Hemen üzerini değiştir Karan.
O ilacın tadı çok kötü.
Hangisi önemli? Tadı mı, ne işe yaradığı mı?
Bak, ikisi de önemli. Nasılsa her şeyi sen hallediyorsun. Abi, sana nasıl yapılacağını göstereyim. Alo? Evet, alo. Ben Rişap Lute. Kardeşim Karan antrenmana geç gelecek. Antrenman saatini sabah 6'dan saat 10'a alın. Beni dinleyin. Karan'a bundan sonra daha iyi davranmanızı istiyorum. Çünkü bazen antrenmana geç kalıyor. Ona biraz anlayışlı olun, olur mu?
Böyle mi yapıyorum ben?
Benim abimsin. Benim için o kadar çok şey yapıyorsun ki.
Beni şımartmaktan vazgeç. Git üstünü değiş. Leş gibi kokuyorsun. Hadi.
Alkol mü? Aa, affedersin ama bu kız arkadaşımın parfüm kokusu. Madem istemiyorsun, değiştiririm.
Ne kız arkadaşı?
Hayır, normal arkadaşların parfümü. Her şey senin için. Senin için abi.
Benim için iyi bir şey yapmak istiyorsan, kariyerin konusunda daha ciddi olmanı ve çalışmanı istiyorum. Karan, kriket liginde önemli bir yere geldin. Bu kadar umursamaz olursan milli takıma nasıl seçileceksin söylesene.
Sakin ol, şuraya otur. Biraz rahatlamaya ihtiyacım var. Stadyuma gelip beni seyretmelisin. Seyirci adımı haykırıp duruyor. Karan, Karan, bu takım seninle var. En önemlisi yanımda senin olman.
Tabii ki olacağım. Abiler başka niçindir? Kardeşleriyle ilgilenmeliler. Hem ayrıca senin gibi birdenbire oluşan bu sessizliğe şaşırmamalı. Çünkü Karan bütün gün sadece konuşur durur.
Aa, bu da ne?
Sarla kızım, nasıl oldu da erken kalktın?
Anne bu gürültüde kim uyuyabilir ki? Gürültüyü sen duymuyor musun? Sabahın bu saatinde kim bu kadar yüksek sesle ve niye müzik dinler anlamıyorum.
Peki sen kimin müziğini dinlediğini sanıyorsun? Ben söyleyeyim sana. Gelen şu yeni kızlar var. Evet, yüksek sesle müziği onlar dinliyor.
Yanlış yaptım. Dün gece kuralları koymamakla büyük hata yaptım.
Şimdi bunu konuşmanın anlamı yok. Kafandaki kurallar her neyse onlara daha sonra anlat.
Hayır anne. Bu evin kurallarının ne olduğunu bir an önce öğrenmeleri gerek. Burada istedikleri gibi davranamazlar. Neredeyse sağır olacağım. Hayır, hemen gidip onlarla konuşacağım.
Önce çayını iç, sonra gidersin.
Bu kadar gürültüde çay mı içilir anne? Önce onlarla konuşmalıyım. Çayı daha sonra içerim. Burayı kimin evi sanıyorlar? Bizim mi onların mı?
Abla, müziği neden kapattın?
Çocuk gibi davranma Srishti. Şarkıyı yüksek sesle çalınca daha iyi bir şarkı olmaz.
Ama...
Dinle, bu evde başkalarının yaşadığını ve ev sahibi olduklarını unutmamalısın. Kimseyi bu şekilde rahatsız edemezsin.
Abla, rock yıldızı Abi'nin şarkısıydı. Yüksek sesle dinleyince kendimi enerjik hissediyorum. Hadi aç şunu, hadi lütfen.
Şarkıyı dinleyip dans edebilirsin ama sesi yüksek olmayacak, tamam mı?
Benden büyük olmandan nefret ediyorum.
Pekala, bugünlük biraz idare et. Sana daha sonra kulaklık alırım, tamam mı?
Bluetooth'lu değil mi?
Bluetooth'lu, tamam. <laughs>
<laughs> Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum.
Bak Sarla. Pragya ve Bülbül'ü hatırlıyorsun değil mi? Ben de aynı şeyi düşünüyordum. Çocuklarımız artık bizimle olmadığı için yas mı tutmalıyız dersin? Yoksa gelen bu iki kızın hayatımızın bir parçası olmasına sevinmeli miyim? Ayrıca aralarındaki ilişkiyi görünce Bülbül ve Pragya buradalarmış gibi hissediyorum. Evet, onların yerini dolduramazlar ama yine de onların şu anda burada olması kötü anılarımızı bize unutturacak.
Pekala, şimdi size günün en önemli haberini veriyorum. An itibariyle Mumbai'nin beni niye kendine doğru çektiğini anlamış bulunuyorum.
Kes sesini. Söyle bakalım neden çekiyormuş?
Çünkü beni buraya kaderim gönderdi abla. Anlayacağın Mumbai'nin en ünlü modeli olacağım. Sonra da şöhretimi ve güzelliğimi Karan gibi yakışıklı ve ünlü kriketçileri cezbetmek için kullanacağım ablacığım.
Sen aklını kaçırmışsın, saçmalıyorsun.
Nedenmiş?
Onun nasıl bir insan olduğunu anlamadın mı?
Neden bu kadar kızıyorsun ki?
Neden mi?
Yoksa dün gece rüyalarına girip seni rahatsız mı etti? Her neyse, bu zengin ve kötü çocukların farklı bir çekiciliği var. Ama tabii sen bunu anlayamazsın abla. Neyse boş ver, yani uzun lafın kısası. Ne iş yapacağıma karar verdim. Bir süre sonra ünlü model Srishti Arora olacağım. Ta ta ta!
Hayallerin gerçekleşene kadar da masrafları ben karşılayacağım. Ve bunun için de bir an önce bir iş bulmam gerek, biliyorsun öyle değil mi?
Aa ablacığım, bu kadar zeki olduğunu hiç bilmiyordum. O yaşlı teyzeden bile daha akıllısın. Ah.
Mumbai'ye gelirken böyle saçma sapan fikirlere kapılacağını biliyordum zaten seni aptal.
Oo.
Ve çalışmadan yan gelip yatacağını da. Bu yüzden şehirdeki hastanelerin adreslerini çıkardım. İş başvurusu yapacağım. Her şeyden önce bu evin kirasını ve kendi masraflarımızı karşılamalıyız. Çünkü ev sahibi bizim annemiz değil. Kirayı ödememiz gerekiyor. Hatta bundan sonra biz... Beni dinlemiyordun değil mi?
Dinliyordum.
Çekil şuradan.
Ama abla... Aa, lütfen beni dinle abla.
Ne var?
Bak, işe gireceksin.
Nedir bu? <laughs> Aa tanrım Srishti.
Hey. Bu kızlar da kim böyle?
Ha, bir bakayım.
Hey, teyzenin kızları olabilir.
Bu kızı bir yerden gözüm ısırıyor sanki. Onu bir dergide ya da televizyonda görmüştüm. Evet, bu abinin karısı. Burada gerçekten çok kötü çıkmış. Tarz yok, tavır yok. Hiç havalı değil. Diğer kız ondan güzel bak.
Hı? Onda kusur arıyorsun çünkü. Abinin karısı olduğu için kıskanıyorsun. Kesinlikle. Onu kıskanıyorsun.
Evet, onu kıskanıyorum. Bence bu kız kesinlikle abi gibi birinin yanına hiç yakışmıyor. Bir de Tanu'ya bak. Abiye çok yakışırdı.
Kes artık Srishti. Kimseyi böyle yargılayamazsın. Şimdi bunu yerine koy ve ben dönene kadar aptalca bir şey yapma. Yine başını derde sokma.
Tamam.
Söz ver.
Söz veriyorum, tamam anladım. Bekle, bu arada kablosuz kulaklığımı almayı unutma.
Peki tamam, unutmam. İş bulacağına inanıyorum.
Buyurun efendim. Kekleriniz, çörekleriniz ve milkshake'iniz.
Teşekkür ederim. Babaanne, sana atıştırmalıklarını getirdim.
Teşekkür ederim. Hey!
Dur!
Oh, dur!
Dur, kaçma! Dur dedim!
Yakala şunu.
Hırsız var!
Hırsız var!
Hırsız var!
Çocuğu!
Yakalayın onu!
Hırsız var! Hırsızı yakalayın!
Lütfen beni bırakın ne olur. Karnım çok aç.
Lütfen kimse bu çocuğa elini sürmesin.
Ama hanımefendi, o çocuk bir hırsız. Bu adamın paketini çaldı.
Burada mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.